E, vajinal akıntı e, hangi durumda normal, hangi durumda değildir hocam?
Vücudumuzun doğal koruyucusu laktobasiller vajinayı korurlar.
Hı hı.
Vajinanın yan tarafından transuda şeklinde bir salgı salgılanır. Bu salgı
Hı hı.
vajinayı korur. Şeffaftır, suludur, mikrop barındırmaz.
Hı hı.
Onun haricinde kokusu yoktur. Kıvamı da su kıvamındadır.
Hı hı.
Eğer bu kokusu değişirse, kıvamı değişirse, rengi değişirse yahut da kadında yanma, idrar yanması, kaşıntı, bunun haricinde cinsel beraber sırasında ağrı, akıntı şikayetlerinin artması hastalık olarak da karşımıza çıkar. Bu durumda hasta mutlaka doktora gitmelidir.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
Normalde vajinadan akan sıvı çamaşırımızı ıslatmaz. Ama çamaşır ıslanmaya başladığı zaman bu akıntı halini almış demektir.
Hmm. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Buradan aslında e, yine kadınların merak ettiği konulardan bir tanesi vajinal akıntıların e, rengi, kokusu, hangi renk e, vajinal akıntıdan kadınlar endişe etmelidir, bunlar ne anlama gelir? Hocam bununla alakalı biraz daha detaya girebilir miyiz?
Vajinal muayene sırasında beyaz, kesilmiş süt gibi akıntı genellikle bize mantarı gösterir. Fakat her zaman da akıntı olması şart değildir.
Hı hı.
Sadece yanma ve kuruluk hissiyle de mantar hastaları bize başvurabilir. Akıntının gri olması, triko, işte trikomonası, e, daha bir e, sulu olması Gardnerella vaginalis'i gösterir. Bunun haricinde bu iki saydıklarım cinsel yolla bulaşan akıntılar değildir. Normal florada bulunan fırsat, fırsatçı durumda hastalığa sebep olan mikroplardır. Bir de cinsel yolla bulaşan trikomonas gibi ve gonore gibi mikropların oluşturduğu bir enfeksiyonlar da vardır. Bu ayrı bir konudur. Ama bunu da gözümüz üç aşağı beş yukarı diğer akıntılardan ayırabilir. Bunlar da kültür almak, tahlile yollamak, simir tetkik yapmak bize faydalı sonuçlar verir.
Hı hı.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. E, hocam bir de e, aslında şunu söyleyebilir miyiz? Yani vajinal akıntı her gün olur mu? Her gün olması normal midir? Yani hangi durumda size hastalarınız e, şikayetle geliyorlar? Hangi durumda endişeleniyorlar?
Evet. Şöyle, vajinal akıntı esasında her gün olur. Ama çamaşırımıza geçmez.
Hı hı.
Biz muayene sırasında kadınlara muayenede vajinal akıntı var deriz ama hasta hayır yok der. Biz yok deriz, hayır var der. Biraz da bu subjektif bir histir. Ama biz muayene sırasında bir akıntı gördüğümüz zaman eğer kadın şikayeti yoksa bir grup arkadaşlarımız bunun tedaviye gerek olmadığını, bir başka grup arkadaşımız da bunun mutlaka tedaviye gerek olduğunu söyleriz. Ama eğer hasta gebe ise ve bebek kaybı da varsa bu akıntıda görmüşsek aklımıza bakteriyel vajinozis gelir. Mutlaka ilk muayenede bu bebek kaybı olan erken membran rüptürü dediğimiz, yani suyun erken gelmesi veyahut da erken doğum anamnezinde olan kişilerden mutlaka bir kültür almakta ve tedavi etmekte fayda vardır. Bu enfeksiyonlar genellikle tek başına olmazlar. Beraberinde yüzde yetmiş mix enfeksiyondur. Yani diğer bakterilerin de çoğalmasına ortam hazırlarlar.
Hı.
Bunlar da mantar ve Gardnerella vaginalis cinsel yola bulaşmaz. Normal florada bulunur. Kadının vücut direnci düşünce bu hazırlayıcı faktörler nelerdir? İşte ped kullanmak, günlük ped kullanmak yahut da işte vajinal hijyen. Vajinal hijyen ne demektir? İşte her gün vajinayı duş şeklinde yıkamak yahut da kültürümüzde olan kaplıcalar.
Hı hı.
Kaplıcalar oradaki yirmi altı derecede suda on ile on beş dakika kalmak vajina florayı parçalar. Ve bu vajina floranın normal hale gelmesi iki ay kadar zamanımızı alır.
Hı.
Onun için vajinayı bu tür e, sıcaklıklardan işte korumak gerekir. Bunun haricinde cinsel aktivite tipi de önemlidir. Anal, anal seks yahut da işte e, vibratör kullanmak yahut da sık partner değiştirmek, bir altı aydan kısa bir süre eş değişikliği olması, bunun haricinde kondom kullanmak, hatta hatta bazen bizim tedavi amacıyla yazdığımız vitaminler bile alerjiye sebep olup kadında bir akıntı nedeni de olabilir.
Hı hı.
Ama benim tercihim, eğer kadın şikayet yoksa akıntıyı tedavi etmiyorum. Onlara sadece önerim şu oluyor: laktobasil vermek Yani oradaki doğal koruyucu sistemi güçlendirici ilaç vermek ve akşamları da probiyotik özellik kazandıran kefir ve yo-, kendi yaptığı yoğurdu yemesini önermek oluyor. Bazı arkadaşlarımız bu vajinadaki asidi, e, bakterileri artıran jeller öneriyorlar. Fakat bunların hiçbir faydası olmadığını görmüşüz. Onun için de bunları önermiyoruz. Ama piyasada kullanılıyor. Birkaç tane de hatta var.